Ama hakemle ilgili şunu söyleyeceğim. Maalesef geçen hafta Gaziantepspor Hatay maçını evde seyrettim.
Halil Umut Meler.
Evet. Alper Ulusoy. Sonra Adana maçında da biraz sıkıntılar vardı. Bu varları yani kim getirdiyse Allah razı olsun yani. Bak bugün Volkan Bayarslan taç X gibi kararlarda hata yapmış mıdır? Yapmıştır.
Sonda mesela yaptı.
Evet ama asla Galatasaray'a, asla Kadıköy'de de Fenerbahçe'ye izlediğim bölümleri şimdi söylüyorum genç çocukta. Hani sezon başındaki gibi itmediler abi. Yani o yüzden de oyunlar böyle oluyor zaten. Gerçekten VAR hakemin, senin tespitin bu, onu söyleyeyim doğru. Hakemleri bir rahatlatmış. Ben Gaziantep Hatay skandalının dışında, bak hata istemiyorum. Orada Futbol Federasyonu da o maçın VAR hakemi de Antep maçının Hatay'ın lehine penaltı verilmemesi ki ligin en önemli maçı geçen hafta itibariyle. Puan, belki de o puanla küme düşeceksin veya kalacaksın. Neyse detayları var, onu Fırat Hoca'ya bırakalım. Ben ama genel anlamda bakıyorum bu hafta. Geçtiğimiz haftaya bakıyorum. Sivas Fenerbahçe maçını parantezde kapatayım hakem hatasını. Hakikaten de Volkan Bayarslan'ı da Dinçer miydi Kadıköy'de?
Evet.
Yani kendinden eminler, emin olmasının mutlak sebebi bence kendilerini emniyetli hissediyorlar varda.
Söyleyeyim. Direnç.
Direnç.
Direnç tonuslu oldu.
Yani orta hakemler görüyorum abi.
Evet, değil mi?
Kendini güvendeyse.
Kararını verirken
Evet. Yani eskiden şunu yapıyorlar mesela.
bırakıyordu oraya.
Emin ol bırakıyordu. Bir Fener maçıydı ki bence hiçbir şeyden etkilenmeyin bakayım arada kardeşler. Adana Demirspor maçında penaltıya gidiyordu. Vazgeçti, ceza sahası dışına çıktı. Bak şöyle bir viraj çizdi ki doğruydu. Ama artık kafalar hakemlerin karışıktı.
Karış.
Şimdi daha böyle kendini emniyetli hissediyor. Umarım önümüzdeki yılda bir yıl daha devam etsin. Ben birkaç hakemin toparlanmadığı ama diğerlerinin toparlanma yolunda olduğunu görüyorum. Büyük bir hizmet etti federasyon. Ali Bey de bunda katkısı var bildiğim kadarıyla. Ama heyecan, hakikaten çok heyecanlı bir maçtı. Her şeye rağmen yani Galatasaray takımının gitgelli yaşadığı maçı çevirmesi, kazanması bence geçen haftaki Sivas maçından daha değerli, önemliydi benim için. Şampiyonluğu hak ediyor mu, hak etmiyor mu dersen 6-1'lik maçı değil, bu maçın psikolojisini ve gidişatını gösterir.
Bu maçı. Bir de hocam dediğiniz gibi uzun süredir zaten iki gol kendi kalesinde görmesi bir yana Marcao'nun yine bir iki tane net var. Yani bu kadar pozisyon veren Galatasaray'ı da uzun süredir görmemiştik ligde.
Dalgınlığı asla affetmeyen takım ve küme düşme potasında haftaya da kaybederse muhtemelen de küme düşecek abi.
Şu anda küme düşme hattına indi.
Evet, Antep'le oynuyor. Kaybettiği anda 37'de kalıyor. Sonra son maçı kazansa da Samsun'dan bilmiyorum, zorlaşacak işi. Zaten Ben hepsine baktım şimdi. Konya Antep'e karşı nasıl?
Samsun içeride ama bu.
Karagümrük ona karşı nasıl?
İkililere mi baktınız?
Zaten bir tanesi öyle gidecek zaten. Bir de Pendik ummadığımız şekilde 2'de 2 yaptı. 36 mı yaptı Pendik?
Hemen söyleyeyim.
Yani 42 potansiyeli var. Barajı bir anda yükselttiler.
Evet 36 hocam.
Yani
Bir puanı arkasında Karagümrük.
şimdi baraj bir anda yani 39-40 kurtarı falan deniyordu. Şimdi Emine Belözoğlu bile ya haftaya ben ne yap yap içeride yeneyim diyecek Ankara Gücü.
39.
Potaya girmemesi için.
Konya 40 yaptı tabii.
Tabii Antep Karagümrük maçı büyük bir final olacak diye düşünüyorum.
Konya biraz. Final olur.
O yüzden de Galatasaray'ı bu ortamda 3 puanlı çıktığı için de kutlarım.
Bu arada bana şeyi hatırlattı hocam bu Berkan'ın golü. Miço atmıştı Adana Demir maçında, hatırlıyor musunuz?
Evet, hatırladım.
Ben yani belki de geçen sene değil mi?
Yayın oradan vurmuştu öyle bir şey.
Aynı yerlerden. Belki şampiyonluğu getiren goldü.
Evet. O da o bölgenin oyuncusu.
1-0 kazanmıştı.
Evet.
Burada da 3-2 yani yine öyle bir gol oldu. Hiç beklenmedik bir isimden yani.
Evet. Tabii ki ben maç öncesi İsmail Hoca uzun süredir ilk kez takımı orta sahada topladı. Onu da gördüm maç öncesi. Hani bırakmamalarını istiyor ve gerçekten Fenerbahçe sporcuların da maç içerisindeki o 10-12 tane pozisyona girdiler.
Var.
İkinci yarıdaki yan gözle baktığımda maçı izlemedim de arada gelip gidiyordum ya. Ne zaman gelsem Fenerbahçe pozisyona giriyordu. İlk yarı zaten 6 olurdu. Ama düşünebiliyor musun? <clears throat> Sezon başı 93 puanla kapatacağız desen birinci hafta şampiyonuz dersin.
Şampiyon <laughs> kutlamaya çıkarsın.
Ama hatırlarsan yine ben 5. hafta 93 de yetmeyebilir dedim.
93 olmuyor. Evet olmayabilir. Hakikaten öyle oldu. 99-93. Evet. Ben mesela hocam benim de kaçırdığım olmuştur. Kusura bakmasın seyircilerimiz. 3 golün dışında %99 yani net gol pozisyonu 9 tane yazmışım.
Bu maçta.
Evet. İlk yarıda Fred, Cengiz, Fenerbahçe'den bahsediyorum.
Ha, Fenerbahçe'den bahsediyorum. Tamam.
Fenerbahçe'nin 9 tane de Oosterwolde'nin var karşı karşıya, Tadic'in var.
7 tane girdiği pozisyonu 0-0 bitirdi Fenerbahçe.
İkinci yarıda Fred'in, Mert'in, Mert yine karşı karşıya Fred.
Bak ligin kalitesini söyleyeyim mi? 2 pas Fenerbahçe'ye karşı yapamadı Konyaspor. Savaştı, yattı, kalktı, 7-8 tane pozisyon. Bak geçirdi demiyorum. Atladı, mücadele ettiler. 0-0 ilk yarıda 3 yaptılar bugün.
Evet.
Samsun ligin ortalarındaki takım. Tabii Antalya Spor, Sivas Spor ve bugün Samsun gibi takımlar, rahat takımların artık sezonu bitirdiklerini görüyorum haftalardır.
Konya'yı diyorsun.
Antalya için de bu sözlerim geçerli, onu söyleyeyim.
Alanya Beşiktaş'ta 1-1 berabere bitti.
Samsun.
Antep 6-1 kazandı. Tabii Demirspor, Adana Demirspor uzun süre 10 kişi oynadı. Onu da hatırlatalım.
Deplasmanda kazandı değil mi? Mesela Adana Demirspor'da rahatlayan takımlar Adana Demirspor maç kazanmıyor artık.
Deplasmanda 6-1.
Yani aşağıdakiler yukarıdakiler ayrıldıktan sonra beşincilik hedefi olan Başakşehir biraz ciddi gidiyor.
Evet.
1-0'da ne oldu?
Hemen bakayım onu da Başakşehir'e.
Ne sıkıcı maç olmuştur abi biliyor musun?
1-0 bitmiş. Sivas'ta 10 kişi kalmış bu arada.
Ha, öyle mi? Orada da dördüncülük avantajlı duruma geldi değil mi?
Orada da 10 kişi. Trabzon 3-0.
Dördüncü durumda avantajlı geldi. 3 puan önde Beşiktaş'ın.
Evet şu anda Beşiktaş'ın 3 puan önünde.
Rize'de yenildi.
Son 2 haftaya girerken.
3 puanlık avantajı var. Beşiktaş kupa finalinde kaybederse Avrupa şansı kalmayacak.
Evet.
Bu arada yani eğer bu pozisyonu...
Evet. Ve Türkiye artık kupa kısa yol aslında Türkiye'de, biliyor musun? Özellikle Fener'de Galatasaray elenmişken yani olması gereken.
Tam laf gelmişken ne diyorsunuz finale hocam?
Hiç yorum yapamam vallahi.
Trabzonspor Beşiktaş.
O maçın eksikleri olacak mı? Onuachu döndü bugün iki tane.
Yani iki tane attı, 8 dakikada 2-0 yaptı.
Geçen gün de atmıştı. Yani bilemiyorum tabii onu. Zor bir yorum. Çünkü iki takımın da tesellisi önemli bir kupa. Hem Avrupa hem teknik adam hem yöneticiler açısından. Hasan Bey'e soruyorlar. Yerli mi alacaksınız diyor. Biz kupayı istiyoruz diyor. O yüzden çok doğal.
Bu arada Vişça 3 asist yapmış Trabzonspor'da. 3 golün asisti de Vişça'dan gelmiş. Peki hocam Fenerbahçe'de tabii bir de seçim konusu, yani şampiyonluk yarışının süre geldiği bu dönemde çok konuşulan, çok tartışılan Sayın Ali Koç tekrar başkanlığa aday olduğunu açıkladı.
Evet.
Bunun üstüne Sayın Saran adaylığını daha önce de söylediği gibi geri çekti. Bu gelişmeleri nasıl yorumluyorsunuz? Sayın Yıldırım'ın hamlesi ne olur? Bir fikriniz var mı?
Şimdi öncelikle Ali Bey aday oldu demek çok şey değil. Aday olmamaktan vazgeçti, aday oldu diyelim.
Evet, evet.
Aday olma, ben devam etmeyeceğim demişti ama olağanüstü bir durumlar diye bir parantez açmıştı. Ben de muhtemelen olur diye düşünüyordum. Aslında çok kişi de bekliyordu aday olacağını. Hayırlısı olsun. Saadettin Bey de her şeyi açık oynadı. Hiç kapalı kapılar ardında oynamadı.
Evet.
Baştan Ali Koç'la konuşup imza topladı.
Böyle, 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 böyle.
Daha sonra istişarelerle dedi ki ve söyledi bunu. Yani ben senin lehine çekileceğim diye. Bu tartışılır. Tartışılıyor da. Ona Saadettin Bey o konuda hatalısın diyen madem söylüyorsun Ali Bey olsun olmasın diyebilirsiniz. Fakat her şeyi toplumun bildiği bir şekilde. Aziz Bey'le ilgili de kendi açıklamasına söyleyecek olursak benden duyarsınız açıklarsam dedi. Tamamen tahmin benimki. Aziz Bey'in de ihtimal var tabii ki. Ama ne olur olur. Önemli olan şu. Aziz Bey olur olmaz zaman çıtayı yükselir yani. Rekabet her zaman iyidir. Bu rekabetten İsmail Hoca'ya zor bu sene, önümüzdeki sene devam etme ihtimali gözükmüyor. O yüzden de ismi geçen okuduğumuz Jose Mourinho, Conte gibi isimler artık dolaşıyorsa bu rekabet şeyi de getirir. Ama Fenerbahçeliler adına şöyle üzgünüm Fenerbahçe olarak. Ben 10. yıl bu sene üst üste olamazsak eğer bir yorumcu olarak bir de eski sporcusu olarak da Başakşehir'i, Trabzon'u, Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı kutlamaktan da artık sıkıldım yani. <laughs> Tebrik etmek. Tabii ki saygı duyuyorum. Kötü bir durum, kötü bir Fenerbahçeliler için ama o taraftara gerçekten hayranım. Hiçbir türlü bırakmıyorlar. Hala taraftar takımın peşinde.